Cevizin altı. Köyüm, köyüm, güzel köyüm. Selamünaleyküm.
Ve aleyna aleykümselam.
Ey cemaati köylü. Siz ne yaparsınız, ne yersiniz, ne içersiniz?
Vallahi biz
Siz niye çalışırsınız bu dünyada? <laughs> Sapından samanına.
bu dünyanın köleleriyiz.
Bu dünyanın köleleri, ahiretin nesisiniz?
Ahiretin de inşallah.
Allah bilir. Allah bilir.
İnşallah.
Yenge kolay gelsin. Gelin kolay gelsin. Seni çekmiyorum. Uzaktan çektim de yakından çekeyim lan çocuklar bakar.
Ya.
Bu da bizim gelin.
Vallahi iyi zamanda geldin emmi.
Orkun'un hanımı.
Tam da eleman lazımdı.
Tam resim çekilecek zaman. Şu adamı çekmeyeceğim.
Çalışacak zaman değil mi?
O şeyli.
Bu adamı niye çekmeyen ya?
Tokmaklı mı <laughs> bilmem nereli. Bizim yeğenin Nuran'ın oğlu. Niye çekeceğim, mecbur muyum? Burası da Erenler. Yağmur doğasına çıktığımız, dualarımızın her çıkışta kabul olduğu yer. O ağacın altını hatırlar mısın? Burası da ceviz işte. Dedelerimiz buradan Darakçı'ya gitmiş. Şimdi de torunları burada köle olduğunu iddia ediyor. Efendi köylüler. Köylü neydi? Türkiye'nin efendisi miydi?
Milletin.
Milletin efendisidir diyen bazı gazmalar olsa da
İnanmayın siz onlara.
yok bilmem ne sözüdür. Merhaba. Ben mi? Beni biliyorsunuz işte.
Biz, biz, biz. Ben yok, ben yok. Benlik şeytana mahsus. Hadi selamünaleyküm. Görüşürüz. Hadi hadi. Ayın kaçı ye? Çekeyim.
27.
Çek çek. He?
Ayın 27'si.
Söyle. 27 Temmuz 2011 günlerden çarşamba.
27 Temmuz 2011. Yalnız şey ışık arkadan vuruyor, yüzün siyah çıkıyor.
Bu yamul biraz şey kay biraz yiyen.
Ha şöyle de. Ha ışık.
Çarşamba burası Bolu Tarakçı köyü. Debriyaja basma motor kayar. Traktör Kemal Ağa'nın. Onu da çek 1.65'i. 165. O da Cemal Ağa'dan torununa hediye, miras. Bende vallahi ne motor var. Motor bile yok bende. Motor bile yok bende.
Sende ne var emmi?
Sap saman bile yok.
Sen de bir say bakalım ne var ne yok.
Motor yok. Samanım yok.
Motor falan bırak.
Buğdayım yok.
Şeyleri say.
Patatesim yok. Aha gerisini siz düşünün.
Villaları say.
Ya ben olmayanları saydım. Olanları da sen düşün.
Ayvalık'ta.